Merhaba sevgili izleyiciler, Koza Medya'nın YouTube programlarından On The Record'un bu haftaki konuğu Kestel Belediye Başkanı Sayın Önder Tanır. Kendisi şu anda stüdyomuzda, sorularımız hazır. Kendisine yöneltelim ve hemen cevaplarını alalım. Sayın Başkan, öncelikle şu fenomen olan ekmek işinden başlayalım. Kestel'de hem buğdayınızı ekiyorsunuz hem hasat yapıyorsunuz ve bir liraya ekmek üretip satıyorsunuz aynı zamanda. Bu işin sırrı nedir? iki bin yirmi dört yılına girdik. Ekmek hala bir lira ve Türkiye'nin en ucuz ekmeği. Bu formülün başarısı nedir acaba?
Geçtiğimiz beş yılın sosyal proje adına dört yüz gram ekmek bir T L olarak uygulamakta olduğumuz proje bizim en fazla haz duyduğumuz vatandaşlarımızdan hayır dua gelen proje. Kendi buğdayımızı ekmek suretiyle, arkadaşlarımızın özverili çalışması suretiyle bugün ilk günlerini yaşadığımız iki bin yirmi dört yılında dört yüz gram ekmek hala Kestel'de bir T L'den vatandaşlarımıza buluşturuyoruz.
Sevgili Başkan, bu dönem hayata geçirdiğiniz Meydan Kestel projesi var, Millet Kütüphanesi var, hayvan barınağı var ve Büyük İnsan Naim Süleymanoğlu projesi var. Bunlar hizmete açıldı bildiğim kadarıyla. Projelerde ne gibi alanlar bulunuyor? Bunları bir anlatalım lütfen.
Mayıs seçimleri öncesinde Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Mustafa Varank'ın katılımıyla dört tane projemizi kurdelesini kestik. Yaklaşık beş yüz milyonluk bir bütçeden bahsediyoruz. Meydan Kestel bunların bu dönemdeki en büyük projemiz. İki kat yerin altında yaklaşık dört yüz aracın parklanma yapabildiği, zor zamanlarda on iki bin metrekarelik sığınak olarak kullanabileceğimiz Kestel'in yeni buluşma noktası Meydan Kestel. Mayıs ayında Kestel'li hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Bunun ötesinde hayvan barınağımız Bursa ve Türkiye'nin en güzel hayvan barınaklarından bir tanesi yine hizmete girmiş oldu. Açılışını gerçekleştirdiğimiz üçüncü projemiz Naim Süleymanoğlu Parkımızın ikinci etabı. Yaklaşık yirmi dönümlük bir alan içerisinde daha evvel birinci etabını hayata geçirmiştik. İkinci etabında tenis kortuyla, spor salonuyla, gençlerimizin paten yapabildikleri alanlarla Kestel'imize değer kattı. Dördüncü projemiz ise Millet Kıraathanesi Kütüphanemiz. Gençlerin yirmi dört saat ders çalışabildikleri, sosyalleşebildikleri bir alan. Zaman zaman ikramlarımızın da olduğu, son zamanlarda neredeyse gerçekten yer bulmanın zorlaştığı, gençler tarafından sıkça kullanılan bir güzel mekan oldu. Yine Kestel'li gençlerimize hayırlı uğurlu olsun.
Yine benzer bir soru soracağım. Vani Mehmet Kapalı Pazar Alanı projesinde bildiğim kadarıyla yine çalışmalar sürüyor. Bu projeyi de anlatalım. Neleri kapsıyor, içinde hangi alanlar bulunuyor ve ne zaman tamamlanacak acaba?
Vani Mehmet Mahallesi bizim en büyük mahallemiz. Bu projede bizim bu dönemin ikinci en büyük projesi. Yine meydan projemizde olduğu gibi üç yüz elliye yakın aracın kapalı otopark bünyesinde parklanma yapabileceği. Cuma pazarı bizim Kestel'imizin en büyük pazarı. Burada nasip olursa üç bin metrekare alana kurulu dört kat on iki bin metrekare pazar alanı ve otopark olarak hizmet verecek. Son katını da bizim Vani Mehmet mahallemizde park alanlarının en az olduğu bölgelerimizden bir tanesi. Çatı terasında kafeteryasıyla, yürüyüş parkuruyla, çocuk oyun gruplarıyla, fitness aletleriyle bir yaşam merkezi. on iki bin metrekare kapalı alan terasıyla birlikte on beş bin metrekarelik bir alan Kestelli hemşerilerimizle otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimleri öncesinde inşallah bitirip kurdelesini keseceğiz.
Ve tabii örnek olduğunuz bir proje var. Kendi elektriğinizi belediye olarak kendiniz üretiyorsunuz. Kayacık'ta Güneş Enerji Santrali projesi var. Burada elektrik üretip hem elektriği kullanıyorsunuz hem de ulusal dağıtım ağına satıyorsunuz bunları. Bu projeyi biraz konuşalım isterseniz.
Geldiğimizde Kayacık Güneş Enerji Santrali için yer ayarlanmış idi. Biz de süratle ihaleye çıkmak suretiyle bir megawattlık güneş enerji santralimizi hizmete aldık. Yaklaşık dört senedir kendini amorti etmiş bir vaziyette. Belediye tesislerimizde ve parklarımızda kullanmış olduğumuz elektriğin tamamını karşıladığımız, artık kendisini amorti etmiş vaziyette yirmi yıla yakın ilçemize hizmet edecek bir yatırım oldu. Nasip olursa sıfır virgül elli beş megawattlık bir ilavesiyle bir buçuk megawattlık bir güneş enerji santraline ulaştığımız zaman uzun yıllar Kestel'imiz, Kestel Belediye'miz kendi elektriğini üretmiş olacak.
Bildiğim kadarıyla Kestel Belediyesi aynı zamanda öğrenci dostu bir belediye. Hem üniversite öğrencilerinin hem de lise öğrencilerinin hem ulaşım ücretlerini, yani yol ücretlerini karşılıyorsunuz ve sınav ücretlerini de aynı şekilde karşıladığınızı biliyorum. Nasıl bir tepki alıyorsunuz bu durumdan?
İlçemizde genç nüfusumuz, gençlerimiz oldukça fazla çok şükür. Bu noktada öğrencilerimizin, özellikle tüm gençlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. İlçemizde ikamet edip başka ilçelerde okuyan kardeşlerimizin Yıllık abonman bedellerini belediye olarak biz karşılıyoruz. Bunun yanında farklı sınıflarda girilen, başta üniversite sınavı dahil olmak üzere üniversite sınav giriş harçlarını ve diğer sınavların harçlarını belediyemiz tarafından ödüyoruz. Zaman zaman bu sınavlara hazırlıkla alakalı başta kaynak kitap desteği ve sınav desteği olmak üzere kardeşlerimizin geleceğe daha iyi hazırlanmaları için belediye olarak yedi yirmi dört yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Kamuoyuna da yansıdığı üzere sosyal belediyecilik konusunda farklı uygulamalarınız da var. Hem e, ihtiyaç sahibi ailelere erzak yardımı yapıyorsunuz hem de eski Osmanlı'dan kalan bir gelenek olan veresiye defterlerinin bazılarını siz belediye olarak kapatıyorsunuz. Dilerseniz bu konuyu da açalım biraz.
Özellikle pandemi öncesinde başladığımız ve hız verdiğimiz, pandemiden sonra da devam ettiğimiz konulardan bir tanesi sıcak yemek desteğimiz ve ihtiyaç sahibi ailelerimizin market kartlarıyla desteklenmesi suretiyle aile bütçelerine destek olmaya çalışıyoruz. beş yüze yakın ailemizin değişik zaman dilimlerinde bu bilgi güncellemeleri yapılarak durumu daha iyiye gelenlerin durumları listeden çıkartılmak suretiyle bu desteğimiz devam ediyor. Bunun yanında unutulmaya yüz tutmuş aslında kültürümüzden gelen mahalle bakkal defterlerinin kapatılmasından farklı sosyal desteklere kadar arkadaşlarımız tüm Kestel'imizde yaşayan hemşerilerimizin kapısını çalmak suretiyle zaman zaman bizler de eşlik ediyoruz. Hal hatır sormak ve e, ailelerinden bir birey, bir fert olma yolunda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Tabii yerel yönetimler deyince hizmetlerden biri de malumunuz kültür ve sanat olayları, faaliyetleri. Sizler bu dönemde Kestel olarak Bursa'da öne çıkan belediyeler arasında oldunuz. Kültür ve sanat faaliyetlerinizi biraz özetleyelim isterseniz.
Şunu ifade etmek gerekir ki büyük bir ihtiyaç idi. Tesislerimizin bir kısmı vardı. Yenilerini ilave ettik, geliştirdik ve kültür ve sanat alanına baktığımız zaman Kestel aslında Bursa'da en fazla bu konuda iddialı örneklerin ortaya konduğu ilçe halinde. E, tamamladığımız meydanımız başta olmak üzere bin kişilik ve dört yüz kişilik iki tane kapalı salonumuzda tiyatrodan e, farklı sanat etkinliklerine, e, müzik faaliyetlerine, halk oyunlarından e, farklı alanlardaki sergilere kadar Bursa'daki en güzel örnekleri hem de şu ana kadar yapmış olduğumuz tüm faaliyetlerde vatandaşımızdan hiçbir ücret almaksızın bin kişilik salonun tıka basa dolduğu tabiri caizse etkinliklere ev sahipliği yaptı. İnşallah önümüzdeki günlerde de aylarda da yapmaya devam edecek.
Sevgili Başkan, zaman zaman Bursa kamuoyuna da yansıdığı üzere malum Bursa'da kirli hava konusunda en kirli ilçelerden biri de ne yazık ki Kestel. Sizler Kestel Belediyesi olarak bölgenizdeki sanayi kuruluşlarına yönelik deyim yerinde ise bir nevi savaş açtınız. Özellikle bacalara yönelik. Temiz hava için Kestel'de belediye olarak neler yapıyorsunuz acaba?
İlçemizin sorunlarından bir tanesi ve yedi yirmi dört tabiri caizse mücadele verdiğimiz konulardan bir tanesi de hava kirliliği. İlçemiz dört tane sanayi bölgesiyle bir sanayi kenti. Ee, ekonomimize ciddi manada katkı sağlayan, ihracat başta olmak üzere gelir kalemi elde eden bir sektör. Ee, tümünden tabii ki bahsedemeyiz. Lakin bir kısım, küçük de olsa bir kesim hava kirliliğiyle mücadelemizde açıkçası yanımızda e, değiller. Bu noktada filtrelerin takılması başta olmak üzere başta bakanlığımız, büyükşehirimiz ve ilçe zabıta ekiplerimizle yedi yirmi dört esasıyla özellikle son birkaç aydır çok ciddi çalışmalarımız var. İlçemizde göreve geldiğimizde bir tane hava kalitesi ölçüm istasyonu var iken şu an bir tane daha ekledik ve bakanlığımız bir tane de seyyar olmak üzere şu an üç noktada yoğun takip altında dört tane sanayi bölgemiz izlenmekte. Günden güne bakanlığımızla yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde eksik olan filtreler tamamlanıp bunların çalışması sağlanmakta. Buradan ben özellikle sanayicilerimize seslenmek istiyorum. Takılmakta olan filtrelerin ciddi manada bakımlarının yapılıp çalıştırılması ve tüm başta Kestel halkı olmak üzere Bursa'nın temiz havaya ulaşma noktasında vebale girmemeleri.
Bildiğim kadarıyla siz aynı zamanda Bulgaristan'dan göç eden bir ailenin mensubusunuz aynı zamanda. Dolayısıyla böyle bir özelliğiniz de var ve Kestel Belediyesi aynı zamanda Balkanlarda da zaman zaman adından söz ettiren bir belediye. Balkanlarla Kestel Belediyesi arasındaki çalışmalardan biraz bahsedelim mi lütfen?
Şimdi ben de Balkanlardan gelmiş bir ailenin ikinci kuşağı bir ferdiyim. Netice itibariyle kökenlerimiz, akrabalarımız hala orada mevcut. Zaman zaman gidiyoruz. Ama bir taraftan da baktığımız zaman ilçemizin de önemli bir kesimi hemşerilerimiz Bulgaristan göçmeni, bin dokuz yüz elliler, yetmişler, doksanlarda gelen hemşerilerimiz var. Burada bizim Bulgaristan'da iki tane kardeş belediyemiz vardı. Göreve başladığımızda bir üçüncüsünü eklemek suretiyle şu an Bulgaristan'da üç tane kardeş belediyemiz var. Bir tane de Kosova'dan kardeş belediye protokolü imzaladık. Farklı zaman dilimlerinde gitgeller şekliyle buradaki gönül coğrafyamız diye tabir edebileceğimiz Balkanlardaki ilişkilerimizi daha da güçlendirerek orada yalnız olmadıklarını, Ana vatandaki, buradaki bizlerin onların yanında olduğunu, bir maddi beklentileri yok. Moralmen onların yanında olduğunu göstermek bile onları mutlu ediyor. Dolayısıyla tüm etkinliklerine arkadaşlarımızla, meclis üyelerimizle birlikte katılmak suretiyle güzel bir dostluk içerisinde ilişkilerimizi sürdürüyoruz.
Şu soruyu da sormadan geçemeyeceğim. Malum otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerine artık doksan gün gibi sayılı bir süre kaldı. Siyasi partiler ve tabii mensubu bulunduğunuz AK Parti'de henüz belediye başkan adaylarını açıklamadı kamuoyuna. Ee, sizler doğal olarak Kestel Belediye Başkan adayısınız şimdiden başkan olmanıza rağmen ama adınız zaman zaman başka ilçelere, özellikle Osman Gazi'ye de geçiyor. Neler dersiniz bu konuda? Yorumunuzu almak isterim.
Şimdi öncelikle her şeyden önce şükrediyoruz. Doğduğumuz ilçemizde, Kestel ilçesinde halkımıza beş yıldır belediye başkanı olarak hizmet ediyoruz. AK Parti çatısı altında Cumhurbaşkanımızın belediyecilik duayeni olan liderimizin partisiyle birlikte hizmet etme şerefine nail olduk. Bu manada şu anki görev yerimiz Kestel. Büyüklerimiz bize bu noktada neresini görev ve hizmet için istikamet gösterirlerse biz orada görev yaparız. Ama şükürler olsun beş yılı geride bırakıyoruz. İnsanın gerçekten doğduğu yerde hizmet etmesi ayrı bir onur ve gurur vesilesi açıkçası.